Rüyada balta görmek, izzet ve saltanata işarettir. Ticaret ehli için iyi kazanca, berekete delalet eder. Tek yüzlü balta imdat ve yardıma, rızkın genişlemesine işarettir. İki yüzlü balta ise izzete ve saltanata delalet eder. Ağaç kesmekte kullanılan keskin balta can yakmaya, geçim işlerinde zorluğa işarettir. Yaş ağaçları baltayla kesmek belaların geleceğine, musibet isabet edeceğine delalet eder. Kış mevsiminde kuru odun kesmek yahut odun yarmak mal ve paraya, sağlık ve afiyete işaret eder. Rüyada balta görmek, sıkıntılı bir konuda yardım geleceğine, hastalık varsa şifa bulmaya, sağlığa kavuşmaya delalet eder. Balta vurmak, hedefe ulaşmak için çok gayret sarf etmeye, sabırla çalışmaya işarettir. Balta bir işten dolayı eleştiriye uğramaya, yapılan işten memnun olmamaya delalet eder. Ormanda baltayla ağaç kesmek bir işin bozulacağına işarettir. Kırık balta hastalığa yahut para kaybına delalet eder. Bir kadın rüyasında balta görürse zengin olmayan fakat iyi kalpli bir kimse ile evleneceğine işarettir. Hedeflere ulaşmak için çok çalışmak gerektiğine işaret eder. Elinde balta bulunduğunu gören kimse karşılaşacağı hadiselerden emin olur. Dini sağlam olduğu için düşmanlarına karşı daima üstün gelir. Balta hizmet için kuvvet ve üstünlüğe işarettir. Baltayı duvarda asılı görmek beklenen bir işin sürüncemede kalacağına, işlerin sarpa saracağına delalet eder. Başka bir rivayete göre imdat ve yardıma, gelecek rızka işarettir. Ağrı çekenin şikayetinin geçeceğine, şifa bulacağına delalet eder. Balta yemeğe muhtaç hastanın şikayetinin gideceğine işarettir. Evli yahut hamile olan için erkek çocuğa işarettir. Balta, kişinin hizmetçisi, yardımcısı, uşak yahut şoförü, bahçıvanı gibi yanında çalıştırdığı kimselere işaret eder. Bazen de ahmak bir düşmana delalet eder. Bazen de kendisinden istifade edilen bir nesneye işaret eder. Emanet ve emniyete, güvene, dilindeki kuvvete işaret eder. Ticaretle meşgul olanlar için bolluk ve berekete, kimsenin size zarar veremeyeceğine, korkuların yok olacağına delalet eder. Erkek evlat müjdesine işaret eder. Rüyada balta gören için hayırlı ve salih evlat temennisinde bulunmak en güzelidir. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Emanet olun.